Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız'ın en güzel görüntülerinden, en özel karelerinden, en muhteşem paylaşımlarından yepyeni videolarıyla yine sizlerle beraberim. Güzeller güzel oyuncumuzun muhteşem görüntülerinden, özel karelerinden, özel paylaşımlarından hazırladığım yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.